Efendim, bir küçük haberimiz var. Sonra sohbete devam ediyoruz konuklarımızla.
Birleşmiş Milletler Gıda Programı verilerine göre Covid-19'un yarattığı sorunlar nedeniyle gıda krizi büyüyor. Dünyanın dört bir yanında 821 milyondan fazla insan açlık çekerken yaşanan pandemi dolayısıyla 130 milyon kişi daha açlığa sürükleniyor. Salgın ürünlerin rakamlarına da fazlasıyla yansıdı. Covid-19 krizinin başlamasından bu yana küresel pazarda buğday fiyatları %8, pirinç fiyatları ise %25 oranında arttı. Dünya Sağlık Örgütü de pandeminin bugüne kadar görülen en kötü sağlık krizi olduğunu belirtirken, pandemi dönemi yeterli ve güvenli gıdaya erişimin önemini bir kez daha bizlere hatırlatıyor. Küresel salgın birçok ülkenin korunma tedbiri olarak gıda ihracatına kısıtlama getirmesine, üretimde düşüş ve milyonlarca insanın temiz ve güvenilir gıdaya ulaşamamasına yol açtı. Gıda ihracatına getirilen kısıtlamalar nedeniyle büyük ölçekli üreticinin zarara uğraması, gıda temininde küçük ölçekli üreticinin önemini gözler önüne serdi. Pandemi döneminin en çok etkilediği sektörlerin başında tarım ve gıda sektörü geliyor. Toplu yemek üretim tesisleri, restoranlar, hazır gıda firmaları genel olarak koronavirüs salgından etkilenen gıda alanları. Gıda güvenliği ve kalitesi açısından Türkiye'de Türkiye Standartları Enstitüsü tarafından işletmelere Covid-19 güvenli üretim belgesi veriliyor. Belgeyi almak için hijyen ve güvence standartlarını yerine getirmek gerekiyor. Türkiye Küresel Gıda Güvenliği Endeksinde 113 ülke arasında 41. sırada yer alıyor. Gelelim tekrar sağlık kısmına. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre tüm dünyada sağlıklı beslenme düzeni sağlanırsa her yıl sağlıksız beslenmeye bağlı erken ölümlerin sayısı 11,1 milyon azalabilir. Sağlıklı beslenme alışkanlığının yayılması gıda üretiminde israf ve verimsizliğin de önüne geçebilir. Sadece kırmızı et tüketiminin azaltılıp bakliyat tüketiminin artması bile 28,5 milyon kilometrekare tarım alanının israfının önlenmesi demek. Bu alan Türkiye'nin yüz ölçümünün 36 katından daha fazla alan demek.